Yukarıda grafiği verilen fx ve gx parabolleri birbirini tepe noktasında kesmektedir. Buna göre g0 değeri kaçtır? F fonksiyonu tepe noktasını bulmakla başlayalım. Fx'in tepe noktası R ve K dedim. R'yi bulmak için eksi b bölü 2a'dan eksi eksi 2 bölü 2 kere 1'den 2 bölü 2'den tepe noktamızın R'si 1 geldi. X yerine 1 yazdığımızda tepe noktamızın K değerini bulacağız. 1'in karesi 1, eksi 2 kere 1 2, artı 1 dediğimizde sonuç 0. O zaman G noktası F'in tepe noktasından geçtiği için tepe noktamızın bir tanesini bulduk. 1'e 0. G fonksiyonu buradan geçtiği için G1 eşittir 0 olmak zorundadır. G'de x yerine 1 yazdığımızda eksi 1'in karesi artı b kere 1 b artı c eşittir 0 olup b artı c'yi 1 bulacağız. Şimdi arkadaşlar G'nin tepe noktasını bulalım. F fonksiyonumuz fark edersiniz x eksi 1'in karesidir. Ortak kesim noktaları. Şimdi hangi x değeri için, şuraya r dedim. Hangi r değeri için sonucumuz 9 gelecektir. R eksi 1 karesi 9 ise r eksi 1 ya 3'tür. Buradan r'miz 4 gelir. Ya da r eksi 1 eksi 3'tür. R'miz eksi 2 gelir. Arkadaşlar r'miz negatif bölgede olduğu için 4 olamayacaktır. O zaman G'nin tepe noktası şu nokta eksi 2'ye 9 noktası olup G fonksiyonu buradan da geçtiği için G eksi 2 eşittir 9 gelecek. G fonksiyonunda x yerine eksi 2 yazdığımızda eksi 4 eksi 2b artı c eşittir 9 olup c eksi 2b 13 olarak bulundu. Her ikisinden yok etme yaptığımızda burayı 2 ile çarpalım. 2b artı 2c eşittir 1. C eksi, özür dilerim 2 ile çarpmıştık 2. C eksi 2b eşittir 13 olup taraf tarafa topladığımızda 3c'yi 15, c'yi 5 olarak bulduk. Şimdi bizden ne istemekte arkadaşlar? G0'ı.
Gx eksi x kare artı bx artı c olduğu için x yerine 0 koyduğumuzda 0, 0 sonuç c. C ile biz 5 bulduğumuz için g0 fonksiyonumuzun sonucu 5 Ceyhan gelecektir. F fonksiyonu 2 bölü x eksi x artı 1 fonksiyonu her fx eleman sıfırdan sonsuza olacak biçimde tüm x noktalarının kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Fx'ten kastı görüntü kümemiz. Görüntü kümemiz nedir arkadaşlar? 2 bölü x eksi x artı 1 büyüktür 0 olacakmış. Eşitsizlik sorusu aslında. Payda eşitlediğimizde 2 eksi x kare artı x bölü x büyüktür 0 olup her tarafı eksiyle çarptığımızda x kare eksi x eksi 2 bölü x eşitsizlik eksiyle çarptığımız için yön değiştirecektir. İfadede çarpanlara ayırdığımızda x eksi 2 çarpı x artı 1 bölü x küçüktür 0 olup köklerim eksi 1, 0 ve 2. X değerlerinin işaretleri artı olduğu için eşitsizlik tablosuna en sağdan artı ile başlıyorum. Kökte işaret değiştiriyorum ve bizden negatif olan bölgeler istenmekte. Öyleyse x tanım kümem eksi sonsuzdan eksi 1'e birleşim 0'dan 2'ye olacak şekilde Edirne geldi. A kümesi 1, 2, 3 elemanlardan oluşan ve fonksiyonumuz A'dan A'ya bir fonksiyon olmak üzere her n sayısı için A'dan aldığımız her n için fn eşit değil n. Yani soru bize diyor ki f1 eşit değil 1, f2 eşit değil 2'ye, f3 eşit değil 3'e. Tanım kümemizde başka bir değerimiz olmadığı için bu kadar. Bu koşulu sağlayan birebir f fonksiyonlarının sayısı kaç tanedir diyor. Arkadaşlar şöyle iki tane kümemizi çizelim. A'dan A'ya. Şuraya da çizelim. A'dan A'ya. Şöyle bir f fonksiyonumuz var. 1, 2, 3'ten 1, 2, 3'e. 1, 2, 3'ten 1, 2, 3'e. Arkadaşlar 1, 1'e gidemeyeceğine göre 1 ya 2'ye ya da 3'e gidecektir. Peki ilk kümeme geri döndüğümde F3 3'e gidemeyeceğine göre 3 1'e gidecektir. 2 de 3'e gidecektir. Buradan bir tane durumum var. İkinci kümeme geldiğimde 2, 2'ye gidemeyeceğine göre 2'nin gidebileceği tek yer 1. 3 de sadece 2'ye gidebilecek. Buradan da bir durum. Toplamda 2 farklı fonksiyon tanımlayabilirim. Cevap B. Bir öğrenci doğru olduğunu düşündüğü aşağıdaki iddiayı ispatlarken bir hata yapmıştır. İddia, x'ten y'ye bir fonksiyon A ve B kümeleri x'in birer alt kümesi olmak üzere fa kesişim b fonksiyon eşittir fa kesişim fb'dir. Öğrencinin ispatı fa kesişim b ve fa kesişim fb kümelerinin birbirinin alt kümeleri olduğunu gösterirsem ispat biter. Şimdi C elemandır fa kesişim B. A kesişim B'nin görüntü kümesinden bir tane C değeri almış. İlk madde C eşittir FD olacak biçimde bir D eleman A kesişim B vardır. Burada bir sıkıntı yok. D A kesişim B'nin elemanı ise hem A kümesinin hem de B kümesinin elemanı olduğundan FD elemanıdır FA ve FD elemanıdır FB. Böylece C elemanı eşittir FD eleman FA ile FB'nin kesişimidir. Hiçbir sıkıntı yok. Diğer taraftan C elemanıdır FA kesişim FB alalım. C FA'nın ve FB'nin elemanıdır. Çünkü kesişimin elemanı. <clears throat> Buradan C eşittir FA olacak biçimde bir A elemanı, A kümesinden bir A elemanı ve FBC olacak şekilde B kümesinden bir B elemanı vardır. Hiçbir sıkıntı yok. C FA'ya eşit ve C FB'ye eşit olduğundan A eşittir B'dir. Arkadaşlar, bunu diyebilmemiz için fonksiyonun birebir olması lazım. Elimizde şurada öyle hiçbir bilgi yok. Elimizde birebirliğe dair bir bilgi olmadığı için böyle bir şey kesinliğinden bahsedemem. O zaman öğrenci dördüncü adımda hata yapmıştır. Cevap Denizli. Aşağıda y eşittir x doğrusu ile y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Q, A'ya 0 noktasından başlayıp oklar takip edilerek P noktasına ulaştığına göre B aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar, x'e A değerini verdiğimizde Şu değerimiz f a değil mi? Bakar mısınız? Fa değerini doğru üzerine bir nokta daha aldı. Peki fa eşittir x ise şuradaki noktamız da f a noktası olacaktır. Devam ediyorum. Fa'nın fonksiyon üstünde aldığı değer b. Peki f x değerim ne? Fa eşittir b olduğunu söylüyorsa b'nin eşiti f içerisinde fa olup cevap Denizli. Gerçel sayılar kümesi üzerine f fonksiyonu her x gerçel sayısı için x negatifse fonksiyonumuz x artı 2, x 0 eşit ve 0'dan büyükse fonksiyonumuz x biçiminde tanımlanıyor. Buna göre k eksi 3'ten 4'e kadar fk toplamının değeri kaçtır? K yerine eksi 3'ten başlayarak 4'e kadar değerler vereceğiz ve bu fonksiyonların toplamlarını istiyor. Başlayalım. K'ya eksi 3 verdim. K'ya eksi 2 verdim. K'ya eksi 1 verdim. 0. K'ya 1 verdim. K'ya 2 verdim. K'ya 3 verdim. K'ya 4 verdim. Bizden bu fonksiyonların toplamlarını istiyor. X yerine eksi 3 koymuşum. Eksi 3 negatif olduğu için fonksiyonum x artı 2. Öyleyse eksi 3 artı 2. X yerine eksi 2 vermişim. X negatif olduğu için fonksiyonum x artı 2. X yerine eksi 2 yazdığımda eksi 1 negatif olduğu için yine aynı fonksiyondayım. Eksi 1 artı 2. 0. Bu sefer fonksiyonumuz burada. X 0 eşitken sonuç x yani 0. X pozitif. Fonksiyonum x'e eşit yani 1. X eşittir 2 için f2 2, 3 ve 4. Parantezimin içi eksi 1, 0, 1, 0, 1, 2, 3, 4. Buradan toplamımız 10 gelecektir. Cevap B şıkkı. Aşağıda bir f fonksiyonun grafiği verilmiştir. A 2'den büyük, B 1'den küçük. Buna göre mutlak fx artı 2 eksi 1 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Fonksiyonu şöyle tekrardan yazalım. F x artı 2 x eksi eksi 2 Artı 2 gelecektir. Çünkü bize burada demek istediğim eksi 2, yani 2 birim sola ötele, 1 birim aşağı indir. Şimdi bu doğrultuda hareket edelim. Şöyle çizelim. Fonksiyonu 2 birim sola öteleyeceğim. Arkadaşlar A'mız 2'den büyük. Şurası 2'den büyükse ben bu noktayı 2 birim kaydırmak istiyorum. 2 birim kaydırdığımda yine benim bu noktam x'in pozitif olduğu herhangi bir değere denk gelecek mi? Atıyorum şöyle oldu. 2 birim ötelenmiş hali aynen çizdim. 2 birim öteledikten sonra fonksiyonu mutlak içerisine al diyor. Mutlak içerisine almak demek grafiğin x eksenine göre simetriğini almak demek. Aldım, artık bu kısım yok. Şu haliyle mutlak f x artı 2'deyiz. Şimdi bu arkadaştan 1 çıkartacağız. 1 çıkartmak neydi? Fonksiyonun grafiğini bir birim aşağıya indirmekti. Şuradaki mesafemiz 1'den küçük, b 1'den küçük olduğu için negatif yöne gelecek. Şöyle bir ifade gelmeyecek midir? Cevap Adana. F fonksiyonu her 0 ile 3 aralığındaki x değerleri için fx eşittir 2x artı 1 biçimde tanımlanıyor ve her x gerçel sayısı için fx eşittir fx artı 3. Peki tek tek inceleyelim. F6. 6 0 ile 3 arasında olmadığı için ikinci eşitliğimizi kullanacağız. F6 f 3'e eşit olacak. 3 aralığımızda olduğu için f3 2 çarpı 3 artı 1'den 7. F7 0 ile 3 arasında olmadığı için 3 eksiği f4'e eşit. X4 yine aralığımızda değil. O zaman 3 eksiği f1'e eşit. F1 0 ile 3 arasında olduğu için f1 2 çarpı 1 artı 1'den 3. F8 0 ile 3 arasında olmadığı için 3 eksiğine eşit.
5 de 3 eksiğine eşit. Evet. X değerim 2, 0 ile 3 aralığında olduğu için fonksiyonda yerine yazdığımızda 2 çarpı 2 artı 1'den 5 olup bu değerlerin hepsinin toplamı 15 gelir. Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları eşitliklerini sağlıyor. Açık açık yazdığımızda f artı g yani fx artı gx x kare. İkinciyi açtığımızda f 2x eksi g2x eşittir x'e. F4 ve G4 lazım bize. Arkadaşlar ilkinde x yerine 4 koyduğumuzda F4 artı G4 4'ün karesinden 10'a eşit. İkinci ifadede x yerine 2 koyduğumuzda F4 eksi G4 2'ye eşit olup alt alta topladığımızda 2F4 artı G4 eksi 4 eksi G4 birbirini götürdü. Cevap 18'e eşit. 2 tane F4 18 ise her tarafı 2'ye böldüğümde F4'ü 9 olarak buldum. Herhangi bir denklemde F4 yerine 9 yazdığımda 9'da G4'ün toplamı 16 ise G4'ü 7 bulundu. Bizden bu değerlerin çarpımını istiyor. 9 kere 7 63 cevap Edirne. X yerine 2x yazdığımızda <clears throat> 2x çarpı 2x eksi 2 bölü 2 eşitmiş g x artı 1'e. G'de x yerine x artı 1 yazıyoruz. X artı 1 çarpı x artı 1 eksi 1 x artı 1 eksi 2 bölü 3. Düzenleme yapalım. X çarpı 2 parantezinde x eksi 1 eşittir x artı 1 çarpı artı 1 eksi 1 birbirini götürdü. X çarpı x eksi 1 bölü 3. <clears throat> Hepsini bir tarafa topladığımızda 2x çarpı x eksi 1 eksi x artı 1 çarpı x çarpı x eksi 1 bölü 3 eşittir 0. Arkadaşlar Şunlar her ikisinde ortak. X çarpı x eksi 1 parantezine aldığımızda 2 eksi x artı 1 bölü 3 eşittir 0. X çarpı x eksi 1 çarpı payda eşitlediğimizde 6 eksi x eksi 1'den 5 eksi x bölü 3 eşittir 0 gelecektir. 3 tane sayının çarpımı 0 ise sayılarımdan biri mutlaka 0'dır. X 0. X eksi 1 0 ise x'im 1. 5 eksi x'im 0 ise x'imiz 5 olup toplamda 6 gelecektir. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu her x gerçel sayısı için n tam sayı olmak üzere fx'im x eksi n şeklinde yazılacak. X'imiz n ile n artı 1 aralığında. Şimdi f1'den başlayalım. X'imiz 1. 1 eksi n şeklinde yazacağız. Peki x'im 1. 1 ile 2 aralığında olduğu için n değerim 1'dir. N yerine 1 yazdığımızda f1 1 eksi 1'den 0 bulunur. F 7 bölü 3. 7 bölü 3 eksi n. Peki 7 bölü 3 elemanıdır. 2 ile 3 arasında bir sayı olup n dediğimiz sayı ikinci fonksiyonumuz için 2 gelecektir. Yerine koyduğumuzda 7 bölü 3 eşittir 7 bölü 3 eksi 2'den 1 bölü 3 olarak bulundu. F 13 bölü 6. 13 bölü 6 eksi n. 13 bölü 6 2 ile 3 arasında bir sayı olup 13 bölü 6 2 ile 3 arasında olup n dediğim sayı 2 geldi. N yerine 2 yazdığımda f 13 bölü 6 13 bölü 6 eksi 2'den 1 bölü 6. Bu değerlerin toplamını istiyor. 0 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6. Payda eşitlediğimizde 3 bölü 6'dan sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2 Adana geldi. Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçimde tanımlanıyor. Buna göre
Gerçel sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu biçiminde tanımlanmış. Buna göre
X'in aralığı bize verilmiş. Eksi 2 küçük eşittir x küçüktür 1. Fonksiyonumuzda mutlak değer olduğu için eksi 2'den 1'e kadar olan sayıların mutlak değeri 0 küçük eşit mutlak x küçük eşittir 2 olacaktır. Öyleyse arkadaşlar mutlak x yerine 0 koyduğumuzda bulacağımız sonuç 0 artı 1'den 0. Mutlak yerine 2 koyduğumuzda 2 bölü 1 artı 2'den 2 bölü 3 olup bizim görüntü aralığımız 0 ve 2 bölü 3 arasında olacaktır. Cevap Edirne. A ve B sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu f a x artı b eşittir x, f a eşittir b bölü a eşitliğini sağlamaktadır. Peki şimdi şuranın a olmasını istediğim x değeri hangisidir? Ax artı b eşittir a olsun. Ax eşittir a eksi b. Her tarafı a'ya böldüğümde a eksi b bölü a olacaktır. Öyleyse şuradan ne geldi bize? Fa eşittir a eksi b bölü a. Fa'nın b bölü a olduğunu da biliyoruz. B bölü a'ya eşitlediğimizde a'larımız gitti. A eksi b, b olup a eşittir 2b bulundu. Dursun. Şimdi istediğimiz f0. F0 olması için burayı 0 yapan x değerini bulmam lazım. Ax artı b 0 olacaksa ax eşittir eksi b. Her tarafı a'ya böldüğümde x'i eksi b bölü a olarak bulduk. X eksi b bölü a için fonksiyonumun içerisi 0 olmakta. Öyleyse f0 eşittir eksi b bölü a. Eksi b bölü a'nın eşitini burada 2b bulmuştuk. Yerine yazdığımızda b'ler sadeleşti. Eksi 1 bölü 2'den cevap a geldi.